Finans menüsünden carilere tıklıyoruz. Mesela şu Aydoğdu matbaacılığı seçtim, çift tıkladım. Buradan analiz butonuna bastığınız zaman cari kartın analizi listeleniyor. Gördüğünüz üzere bakiyesi ve hareketleri ekranda görüntülenmekte. Bir cari kartın birden fazla döviz tipiyle işlem görmesi mümkün. Mesela şuradaki satış faturasını Euro'ya çevireyim. Kaydet butonuna bastım. üç yüz otuz euroluk bir fatura işlemi gerçekleşmiş oldu. Filtreyi aç butonuna basıp tekrar listele butonuna bastığımda bakın üç yüz otuz virgül seksen dört euroluk işlem ekranda görüntüleniyor. Şimdi bu faturanın otuz virgül seksen dört eurosunu ödeyelim. Finans menüsünden banka fişlerine geldim. Yeni butonuna bastım. Mahsup seçiliyken seç butonuna bastım. Banka hesabım şu euro hesabı. Ekle butonuna basıyorum. Cariyi seçtim. Aydoğdu matbaacılığı seçiyorum. Buradan analiz butonuna bastığınız zaman Aydoğdu matbaacılığın analizine ulaşmış olursunuz. Çünkü bu bir cari kart. Yani cari analiz ekranı açılır. Banka satırındayken analiz butonuna basarsanız banka analizi açılır. otuz virgül seksen dört euroluk ödeme yapacağım. Para birimi olarak da euroyu seçmem gerekiyor. Kaydet butonuna bastım. Şimdi tekrar cari hesabın analizine baktığımız zaman üç yüz euro kalmış oldu. Gördüğünüz üzere üç yüz otuz virgül seksen dört euroluk fatura işlemi var. otuz virgül seksen dört euro da tahsilat işlemi var ve üç yüz euro bakiye kalmış durumda. üç yüz euroluk bakiyeyi buradan da görüyorsunuz. Yürüyen bakiyesini de ayrıca görmektesiniz. Böylelikle cari karttaki analiz butonunu görmüş olduk. Bu analiz ekranındayken de cari kartına git butonuna basarsanız cari kart ekranı açılıyor tekrar. Zaten bizde cari kart açıktı. Bu nedenle bu ekranı kapatmam yeterli olur. Cari kart ekranına geri döndüm.